6 Kasım Cumartesi Hangi Maçı YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. 1-0-2 yayınımızla karşınızdayız. Sevgili Genco Boran abimizle birlikte. Abicim hoş geldin, nasılsın?
Günaydın herkese, iyi hafta sonları diliyorum. İyi vallahi işte maçlara hazırlandık, bekliyoruz. Sen de iyisin.
İyiyim çok şükür. Yok bir yaramazlık. Gerçekten Avrupa maçları sonrasında bakalım. Özellikle Avrupa mücadelelerinde boy gösteren takımların ligde nasıl bir performans sergileyeceği de merak konusu. Çünkü yoğun bir Avrupa arenasının temposundan sonra diyelim.
Doğru, doğru.
Biz de merakla bekliyoruz. İstanbul'da sis hakimdi abi. Son durum nasıl? <laughs> Öncelikle onu bir rica edelim senden.
Vallahi akşam bana da geldi. Ben Sarıyer tarafındayım. Herkesin söylediği o sis böyle 4, 5, 6 bende yoktu. 7, 8, 9 bende yoktu ama gece bana da bastırdı. Ya şu anda normal. Şu anda normal.
Süper. Yani bakalım nasıl bir gün bizleri bekliyor göreceğiz. Sosyal medya hesaplarımız ekranda efendim, hemen onun hatırlatmasını yapalım. Takip etmek için bizi lütfen bu sosyal medya hesaplarını inceleyiniz. Aynı zamanda içeriye gelen izleyicilerimiz lütfen videoyu beğenerek başlayalım. Her bir beğeni bizler için oldukça önemli. Daha geniş kitlelere ulaşmamız açısından. Evet Genco abicim, dilersen bugün senin seçimlerinle bir başlayalım. Bakalım neler var. Premier Lig seçimleri geliyor. Harika bir mücadele bizleri bekliyor. Manchester United, Manchester City ekrana geldi. Bu maç ile ilgili yorumlarını merak ediyoruz.
Valla bu maçı Doğucan dün de verdim. Bugün de fikrim değişmedi. Dün verdiğimde 1.49'du. Şu anda 1.54 oldu. Yani dün bir iki arkadaşımla daha konuştum. Tamam bu bir derbidir. Dünyanın her yerinde derbilerin neticeleri önceden çok fazla kestirilemez. Tehlikelidir. Katılıyorum ama yani United'ın oynadığı son iki maçı izledim. Tottenham'ı yendiği ve Atalanta ile berabere kaldığı. Yani hani iyi değil United. Yani City karşısında istediği sonucu alabilecek durumda değil. Zaten Atalanta karşısında tamamen Ronaldo sayesinde istediği sonucu alabildi. Bilmiyorum beraberlikte onlar için okey sayılır mı, o da ayrı ama yani onu bile Ronaldo sayesinde aldı. Yani City çok güçlü, çok daha oturmuş kadrosu ve oyun sistemiyle United'ı yenmeli diye düşünüyorum. Hala fikrim değişmedi. Farklı bir şey vermek isterdim ama mesela Efe de şey vermişti dün. Onu da tekrar edebilirim. City kazanır ve 1.5 gol üstü mesela 2-0, 2-1 falan gibi bir sonuçla City galibiyeti beklenebilir. Yani bu fikrimde hala sabitim.
İkinci maçım Brentford. Burada da bir değişiklik düşünemedim. Yani Brentford'a çok güvendiğimden değil, Norwich'in çok kötü olmasından dolayı bu maçı kuponuma aldım ve bir değişiklik yapmıyorum. Brentford galibiyeti önereceğim. Tamam, kaleci Raya sakat ama dediğim gibi Benrahma'yla Toney bence çok önemli isimler. Norwich City'yi yenebilecek önemli iki kilit oyuncunun bunlar olduğunu düşünüyorum. Düne göre bir değişiklik yaptım Doğucan. Chelsea Burnley maçını aldım. Bilmiyorum tabii şans yanımda olur mu olmaz mı? Çünkü şimdi Chelsea ile ilgili bahis yaptığımızda özellikle bizim gruplarımızda o 3-5-2 ve 6-5-0 gruplarında Chelsea'den şikayetçi olan bahisçi sayısı çok fazla. Haksız da değiller. Yani mesela işte Malmö'yü son hafta Şampiyonlar Ligi'nde 1-0'la geçmeleri.
1-0'la geçebildiler, evet.
Yani adamların istediği sonuç bu çünkü. Ben zaten bunu görüp, bunu hissedip ilk bu bahisi Norwich karşısında vermiştim Chelsea için. Yani 1 ve 3,5 gol altını vermiştim ama gel gör ki şansıma benim o gün patlama yaşadılar ve Chelsea Norwich'i 7-0 yendi. Ama o 7-0'dan sonra Chelsea bildiğimiz Chelsea oldu. İşte son dediğim gibi Malmö'yü 1-0 yendiler. Bence Burnley karşısında çok fazla gol atamayacaklarını düşünüyorum. Umarım doğru tercih olur. Yani sonuçta bu bir hakikaten zamanlama işi ve şans işi. Norwich maçında yaptım gelmedi ama Malmö maçında yapsaydım geliyordu. Burada yapıyorum. 1 ve 3,5 gol altını deneyeceğim. Chelsea'nin Burnley'i 4 gol atarak yeneceğine inanmıyorum. Yeneceğine inanıyorum ama çok gol yeneceğine inanmıyorum.
Aralarındaki son mücadelede 31 Ocak 2021 tarihinde Chelsea'nin sahasındaki maçta 2-0'lık bir Chelsea galibiyeti göze çarpıyor. Onu da iletmiş olalım. Şimdi abi bir sorum var. Manchester United City mücadelesinde olası bir City'nin böyle 2-0, 3-0'lık bir galibiyeti sonrasında Solskjaer'in durumu ciddi tehlikeye girer mi? Özellikle Liverpool maçından sonra konuşulmuştu. Nasıl bir görüş hakim olur sence yakinen Premier Ligi takip eden biri olarak? Ne dersin?
Yani 2-0'da bir şey olmaz. 2-0'da bir şey olmaz ama bir Liverpool maçındaki gibi böyle bir atıyorum 4-0, 5-1 falan gibi bir netice alınırsa hakikaten yani taraftarın da istemediği kendi evinde iki tane tarihi hezimet alındığı takdirde bir hatırı sayılır bir önlem alınabilir gibi bana da geliyor. Bana da geliyor. Ama işte ben de açıkçası yani City'nin yani böyle bir 4-5 gol atarak değil de 2-0, 2-1, 3-1 gibi bir neticeyle yenmesini beklediğimi söyleyeyim. Benim içimden geçen sonuç bu. Ve dediğim gibi böyle 2-0, 3-1 gibi bir neticeyle O beklediğimiz ya da düşündüğümüz, tahmin ettiğimiz Solskjaer değişikliğinin geleceğine inanmıyorum. Ama dediğim gibi bir Liverpool maçındaki gibi 4-5 gollü bir City galibiyeti gelirse işte o zaman külahlar değişebilir yönetimle Solskjaer arasında.
Çok çok doğru. Evet abi, ağzına sağlık. Seçimlerin dışına, seçimlerin içerisine yansımayan iki tane daha Premier Lig mücadelesi var. Bir tanesi Crystal Palace Wolverhampton.
Hı hı.
Bu mücadele hakkında ne düşünürsün?
Valla buraya koymadım ama inanın buraya koyacak kadar güvendiğim bir tercihim var. O da KG var. İki takım da lige çok kötü başladı fakat şu anda bir çıkış dönemi içerisindeler. Yani kendi nasıl diyeyim, kendi güçleri doğrultusunda bir çıkış içerisindeler ve iki takımı da kesinlikle karşıma almak istemiyorum birbirine karşı oynadığım maçta. Taraf tahmininin çok zor olduğunu düşünüyorum ama KG var tercihine çok güveniyorum. Yani yanıltmayacaktır bizi. Palace Wolves maçında KG var bizi yanıltmayacaktır.
Harika. Orada da bir karşılıklı gol var, değerlendirmemiz var. Bir diğer mücadele ve son mücadele ise Premier Lig'de Brighton evinde Newcastle'ı ağırlıyor. Brighton son maçında Manchester City deplasmanında, Liverpool deplasmanında 2-2'lik sonuçla bir puan aldı.
Evet. Liverpool. Doğru.
Bu da bir motivasyon sağlamıştır sanırım. Çünkü çok zordur Anfield'daki maçta formda bir Liverpool karşısında puan alabilmek. Bu maçı nasıl öngörüyorsun abi?
Ben şu anda duyuluyor muyum? Telefonu kapatmaya çalışıyorum ama.
Duyabiliyoruz abi. Herhangi bir ses sorunun yok.
Ha tamam, telefon geldi de çünkü. Tamam. Bu maçı Cuma dün vermiştim. Bugün ama tekrar vereyim. Brighton Newcastle maçında Brighton galibiyeti bekliyorum. Fakat Brighton hem City maçında hem Liverpool maçında gösterdi ki maça iyi başlayamıyor ama sonunu getiriyor. Brighton galibiyeti önereceğim. Mesela ilk yarı bir vermeyeceğim oranı arttırmak için. Handikap bir vermeyeceğim. Bak düz bir veriyorum ama sürprizcilere çok çılgın bir önerim var. Bunu milyonere de yazdım. İlk yarı Newcastle, maç sonu Brighton'ı vereceğim. Tamamen uçuk tercih arayanlara.
Evet, genelde böyle bir 2'den 1 ya da 1'den 2 söylemezsin ama bu maç için söylüyorsan ben de değerlendireceğim tabii ki. Evet, bol şanslar.
Aynen.
Abi şöyle bir görselimiz de var. Dilersen onun üzerinden de bir yorumlama yapalım. Gerçi yorumlarımızı yaptık da bilgilendirme yapalım daha doğrusu. Ekrana yansıttığımız şekilde Büyük Abi Bilgisayar ve Zlatna Balkanlar Bilgisayar tahminleri Premier Lig için. United City mücadelesinin Büyük Abi 3-1 City galibiyeti bekliyor. Beraberinde Crystal Palace Wolves maçında ise 2-1'lik Crystal Palace galibiyeti. Burada da bir karşılıklı gol var görüşümüz var. Bu da bizi destekler nitelikte.
Valla 5'te 5.
5'te 5.
Tahminler 5'te 5 büyük abiye göre.
Büyük abiye baz alıyorum çünkü Büyük abi Premier Lig'de oldukça başarılı skorlar çıkarıyor gerçekten. Chelsea Burnley, Chelsea 2-0 kazanır. Brentford Norwich, Brentford 1-0 kazanır. Brighton Newcastle'da ise Brighton 2-0 kazanır. Net bir galibiyet şeklinde düşüncesi var Büyük abinin. Bunu da değerli izleyenlerimize aktarmış olalım. Ayrıca bu görsel için de sevgili Rahmi Şeylioğlu'ya çok çok teşekkür ederiz.
Aynen, aynen. Teşekkürler.
Genco abi bugün Süper Lig'de değinilmesi gereken bir maç var. Beşiktaş-Trabzonspor. Bu maç ile ilgili ne düşünürsün?
Valla tabii Beşiktaş hafta içi Sporting'le oynadı. Eksikleri vardı. Yaralı şu anda. Yani taraf tahmini yapmak istemiyorum ama burada da gollere yönelirim ben. Burada da 2,5 gol üstü. KG vardan öte 2,5 gol üstünü çok değerli bir tercih olarak görüyorum. Bizi yanıltacağını zannetmiyorum Doğucan.
Harika. Çok çok önemli bir maç. Özellikle zirve takibi açısından Trabzonspor zorlu Beşiktaş deplasmanına çıkıyor. Orada da harika bir mücadele bizleri bekliyor. Umarım hak edenin kazandığı, hakemin az konuşulduğu bir müsabaka olur.
Aynen.
Evet, şimdi şöyle bir sorulara bakalım abi dilersen. Sorularda ne var? Evren abi hangi maça yayıncılarımızdan sevgiler selamlar. Palace en çok gol ikinci yarı olur mu diye bir soru gelmiş.
Ben mesela onu deneyecek olsam, öyle bir seçenek deneyecek olsam Brighton maçında denerdim.
Brighton. Harika. Celta Vigo Barcelona maç sonucu 2 demiş Serkan Bey. Xavi Barcelona'ya geldi. Acaba bu bir ekstra bir motivasyon sağlar mı diyeceğim ama Celta Vigo deplasmanı da çok zor bir deplasmandır.
Ya geldi ama şimdi dün geldi ama bugün takımın başında çıkar mı çıkmaz mı o kadar detaylı bakmadım. Bir de ben Xavi'den çok büyük bir beklenti içerisinde olunmasını beklemiyorum bence. Seneye bir şey beklenmeli Xavi'den. Çünkü Barcelona'nın kadrosu iyi durumda değil şu anda. O yüzden ben Barcelona'ya çok girmezdim yani bu şu anda, şu dönemde hala.
Evet abi, belirtmiş olduğun gibi aslında şu anda Barcelona'dan beklenen bence kötü bir pozisyonda bitirmemek ligi. Öncelikli düşüncenin bu olması gerektiğini düşünüyorum. Avrupa'da da tabii devam edebildiği kadar elindeki mevcut kadroyla çok sakatları var. İlerleyebildikleri kadar bir beklenti olduğunu düşünüyorum ben de Xavi'den.
Aynen.
Celta Vigo Barcelona MS2 dedik. Sevgili Ege Ateşler, Chelsea yener ve 1.5 üst diye düşünüyorum. Tam da
Olabilir. 2-0'lık bir galibiyet olur yani.
Beşiktaş karşılıklı gol var ve Real Madrid 2.5 üstü bugünün binlik iki maçı diyebilir miyiz demiş sevgili kulüp üyelerimizden Sezgin Bey.
Yani KG var bence çok sıcak.
Kendisine bol şans dilerim. Benim bugün binliğim yok. Senle de konuştuk. Hafta içi bir tane verdim geldi ama ya Premier Lig'de mesela atıyorum Manchester derbisine binlik diyemem. Brighton'a sonuçta binlik güvenemem. Aynı şekilde Brentford'a da öyle. O yüzden binliği bu hafta es geçtim ben.
Genco abi Efe abiye kılıç çekiyor. Barça kazanamaz diyerek gülerek. Ya ben burada kesin kazanamaz almadım Erhan Bey Genco abiden.
Demedim.
O anlamda algılamayın.
Demedim. Yok.
Yani çok güvenmiyorum. Hani sürpriz çıkarsa da çok şaşırmayın anlamında bir görüş bildirdiğini düşünüyorum.
Aynen.
Bir de Celta Vigo deplasmanı da gerçekten zor.
Doğru, doğru.
Bakalım ne olacak? Barcelona 8 korner olur mu? Korner açısından değerlendirilebilir Mehmet Bey. Daha sanki iyi bir alternatif bahis olur bu maç özelinde. Tottenham Conte ile ne yapar ilk maçında yarın Mehmet Baysal?
Vallahi onu hep beraber göreceğiz. Acaba işte mesela BBC'de okuduğum yazar yorumlarında Tottenham galibiyeti önerilmiş ama ben o kadar uzun boylu değil diyorum. Ama Conte bir fark yaratacaktır. Yarın merak edenler varsa ben Tottenham maçını KG var öneriyorum. Tottenham atar da yerdi sonuçta. Ama galibiyetine güvenmek için çok erken olduğunu düşünüyorum kendi açımdan.
Abi Avrupa'da çıktığı ilk mücadele Conte'nin Tottenham başında yanılmıyorsam Vitesse 3-2 bitti değil mi o maç? Yani sonda bir şey değişmediyse.
Doğru. Çok da ilginç bir maçtı.
3 tane de kırmızı kart çıktı.
İlk yarı 3-2, aynen ilk yarı 3-2, 3 tane de kırmızı kart maçta, doğru.
Evet, bakalım. Şöyle bir son bir soru daha alırsak Süleyman Bey, günün en güvenilir maçı hangisi olur sizce?
Bence City diyorum. Yani maçın ismi çok zor ama City'ye güveniyorum. Umarım yanılmam.
Harika. İnşallah orada da güzel bir netice bahis açısından yanımızda olur. Efendim Genco Boran seçimleri ekrana yansıttığım şekilde Manchester United Manchester City mücadelesinde Manchester City galibiyeti 1.54'lük orandan, Brentford Norwich City mücadelesinde Brentford galibiyeti 1.49'luk orandan, Chelsea Burnley mücadelesinde ise maç sonucu 1 ve toplam gol 3.5 alt 1.67'lik orandan Genco Boran abimizin seçimleridir. Herkese bol şanslar diliyoruz. Bunların yanı sıra Crystal Palace mücadelesinde karşılıklı gol var. Brighton Newcastle mücadelesinde ise Brighton galibiyeti Genco Boran abimizin yorumladığı maçlardan diğerleridir. Onları da siz değerli izleyicilerimize iletmiş olalım. Efendim sizlerden ricamız lütfen videomuzu beğenelim. Çünkü her bir beğeni bizlerin daha geniş kitlelere ve daha güzel, daha kaliteli içeriklerle sizlerin karşısına çıkabilmemizi sağlamaktadır. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayan siz değerli izleyicilerimizden var ise lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri aktif hale getiriniz ki bizler yayınlara geçtiğimizde sizler de cihazlarınızda bunun bildirimini alabilin. Aynı zamanda kulüp üyeliklerimizi Katılmak isterseniz katıl butonuna tıklayarak veya video açıklamasında yer alan linke tıklayarak dahil olabilirsiniz. Binlik kulübümüz, 3-5-2 kulübümüz ve 6-5-0 kulübümüz özel WhatsApp gruplarımız olduğunu ve bu gruplarda da çok başarılı işler çıkartıldığını iletmiş olalım siz değerli izleyicilerimize. Evet, son olarak sosyal medya hesaplarımızı da ekrana yansıtıyorum. Lütfen takip ediniz. Buradan eğlenceli anlar, güncel içerikleri paylaşıyoruz. Twitter, Instagram, Facebook, Twitch /hangimaçı adreslerinden bizleri takip edebilirsiniz. Genco abicim, net, kısa ve öz bir yayın çıkardığımızı düşünüyorum.
Aynen.
Umarım değerli izleyicilerimize faydalı oluruz. Herkesin bahis şansı yanında olsun.
Bol şans, evet, aynen.
Bizleri herkese bol şanslar diliyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ama son olarak bir şey hatırlatmayı unuttum. Çok çok kısa onu da hemen ekrana yansıtayım. Yayın akışımız bugün 12.30'da sevgili Rahmi Şeylioğlu'nun moderatörlüğünde Var mısın yayınımız var. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Beraberinde saat 15'te olmazsa olmaz programımız zaten Banko ile karşınızda olacağız. Programları kaçırmamanızı tekrar ikinci kez tavsiye etmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın efendim. Mutlu hafta sonları diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.